Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dereotlu poğaça yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim 125 gram margarin veya tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, yarım demet dereotu, üzeri için çörek otu, 1 çay kaşığı tuz, 1 tane kabartma tozu ve içi için beyaz peynirimiz var. Aldığı kadar da unumuz var. Yoğurma kabımıza 125 gram margarin veya tereyağımızı alıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir tane yumurtanın akını içine, sarısını da dışına süreceğiz. Ayırıyoruz. Dereotumuzu da ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Unumuzu ekliyorum. Azar azar ekleyeceğiz unumuzu. Tuzumu da ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Birazcık daha unumu ilave ettim. Kabartma tozumu da ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Evet, azar azar ekliyoruz dediğim gibi unu. Çünkü çok sert olunca güzel olmuyor. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurum toparlanmaya başladı. Yumuşak bir hamurdan. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Daha unu eklemeyi düşünmüyorum. Güzelce yoğuruyorum. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuzdan küçük küçük parçalar koparıyoruz. İçine beyaz peynirimizi koyup kapatıyoruz. Ben bardak yardımıyla kesiyorum. Kenarları daha düzgün oluyor. Dilerseniz siz bardak kullanmadan da kapatabilirsiniz.
Bu şekilde içine peyniri koyup bardakla düzeltiyorum yani uçlarını. Dediğim gibi siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapacağım ben zaten. Birazını bu şekilde, birazını da yuvarlak yapacağım. Evet, şimdi biraz da yuvarlak yapıyorum. Böyle elimde açıyorum. İçine peyniri koyup kapatıyorum. Yuvarlatıyorum. Bu şekilde de güzel oluyor. Her iki türlüyü de size göstermek istedim. Evet, tepsimizi bu şekilde doldurduk. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarılarımı sürdüm. Şimdi üzerine çörek otunu da süslüyorum.
Önceden ısıtılmış 200 derece fırınımda pişmeye bırakıyorum. Evet, poğaçalarım fırından çıktı. Görüntüsü ve lezzeti muhteşem. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Evet, şimdi sizlere kıvamını göstereceğim. Böyle kıyır kıyır bir lezzet oluyor. Bu şekilde. Umarım tarifimi ve poğaçamı beğenmişsinizdir. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum.